Taksiyi görebilecek yerdeyim. Bekliyorum sizi. Tamamdır. Ay Yusuf, senin ne işin var burada?
Karımı almaya geldim. Hatta diyorum ki bir sonraki aile yemeğinizde belki ben de sizinle olurum. Karımın tam yanında otururum. Olamaz mı?
Olur tabii. Neden olmasın da. Yani sen pek böyle şeyler yapmazsın. Ne bileyim, garibime gitti işte.
Garip mi? Bence az bile. Çünkü sen çok daha fazlasını hak ediyorsun. Bir de sana bir özür borcum var. Yani şu kasa konusunda kalbini kırdım. Beni affedebilecek misin karıcığım?
Bakacağız.
Bakacağız. İyi, hadi bakalım. Buyurun Mrs. Kaleli.
Oh falan. <laughs>
İyi akşamlar. Hazal, müsait misin? Gelebilir miyim?
Müsaitim ben. Sen işe gittin sanıyordum.
Ha, yok. Seni görmeden gitmek istemedim.
Bir şey mi oldu?
Kötü bir şey yok. Sana bir teklifte bulunacaktım da. Balayına gitmek ister misin?
Balayı mı? Biz mi?
Evet. Niye şaşırdın? Evlendiğimizden beri bir nefes alamadık ki. Bir tatil yapmayalım mı?
Yani ne bileyim Yusuf, ben hayatımda daha önce hiç tatile gitmedim ki sahte evliliğimden sonra tatile gitmeyi düşüneyim.
Artık şu sahte evlilik lafını bir bıraksak olmaz mı? Nereye gitmek istersin?
İnsanlar tatile nereye gider, tatilde ne yapar ben hiç bilmiyorum.
Boş ver canım şimdi insanları. Sen ne yapmak istiyorsun? Hayallerini anlat bana.
Yani ben küçükken benim için tatil annemle babam eve geldiği zaman başlardı. Böyle onlar evde yokken izlediğim büyülü filmleri onlara anlatmak için beklerdim ama onlar beni dinleyemeyecek kadar yorgun olurlardı her zaman. Sonrasında da o yanan soba, karnımı doyuran o sıcak çorba tatil olurdu benim için.
Peki diyelim ki dünyanın bütün imkanları önüne serildi. Ne yapmak istersin?
Gülmeyeceksen söyleyeceğim.
Tamam, söz.
Yani böyle etrafta hiç kimsenin olmadığı, kaostan, bütün kötülüklerden, yalandan, dolandan uzak, huzurdan yapılmış bir evde olmak isterdim.
Söz veriyorum. Her şey tam istediğin gibi olacak.